Rahatlama yaşayacaksınız. Orhan Bey sormuş. Üçüncü evre rahim ağzı kanseri teşhis konmuş ve ışın tedavisi gören bir hastada kullanabilir miyiz? Nasıl bir fayda sağlar?
Bentonitin ve kurkuminin hangi kanser türü olursa olsun. Çünkü bentonit bu tedavi modeli kanserin cinsine göre değişmiyor. Bu tedavi modelinde kurkumin, bentonit alıyor, kurkumini bağırsaktan geçiriyor. Kendi de zaten antikanserojen. Kanserli dokunun üzerine götürüyor. Bunun e, yapılan ampirik bir çalışma da ispatlandı işte Bezmialem Üniversitesi'nde. Götürüyor ve orada kanser hücrelerinin ölümünü sağlıyor. Bunun için akciğer, karaciğer, safra, bilmem şu ben, on, olması çok önemli değil. Önemli olan vücudumuzda kanser hücresi var mı? Bir de yani kanser konusunda tabii konuşurken hani şunları da söylemek lazım. Kanseri çok iyi bilen insanlar açısından bakıldığında. Kanser hücresi her insanda var, oluşuyor, her dakika oluşuyor. Niçin? Hücrelerimiz bölünmeyle çoğalıyor değil mi? Bu bölünmeyle çoğalmaya milyonlarca hücre oluşuyor her dakika, her saat, öyle mi? Ve bunların içerisinde bazıları mutasyon hücresi dediğimiz farklı bir bölünmeyle oluşur ve normal e, hücre e, şeyinde formunda, formatında değildir. Bunlara mutasyon hücresi diyoruz. İşte kanserojen hücreler bunlar. Bunlar vücutta çoğalmaya başladığı zaman doku oluşturursa iş tehlikeye biniyor. Fakat vücudumuzun ciddi anlamda bundan mücadele eden makrofaj lejyonları var. Yani T, B hücreleri ve P elli üç gibi vücudun kendi ürettiği askerler, yani şu tümüs bölgesinden vurduğun biraz vurun oraya, salgılanır orada kolaylıkla. Bunlar gidip bu kanser hücrelerini her dakika toparlar, yok eder, kendini de öldürür. Buna da apoptosis diyorlar tıp dilinde. Kendisini de öldürür ve vücudu korur. Ama herhangi bir nedenle vücudun bağışıklık sistemi düşer, hasta olursunuz, ateşiniz olur, işte yemeniz içmenize problem olur, yanlış yaşarsınız, uykunuz azalır, moraliniz bozulur falan derken e, bu o, makrofaj lezyonların üretimi azalır. Kanser hücrelerinin de e, işi, üretimi çoğalırsa işte bunlar bir doku yaptığında işten biraz geçiyor. O doku yaptığında kendini korumaya alıyor. Bizim önemli bir hocamızın da bana söylediği şey bu. Kitap literatüre de girmiş. E, ve e, asidik bir tabakayla kanser dokusu kendini korumaya başlıyor. Vücudun makrofaj lezyonları artık oraya işlemiyor. E, kemoterapi ilaçları da oraya çok geçemiyor. Geçemediği için de çok fazla başarı sağlanmıyor o nedenden dolayı. Oysa bentonit çok ciddi negatif iyon, penetrasyon yoluyla gidiyor zaten. Bakın bağırsaktan geçiyor. Tabii ki o dokuya gittiği zaman asidik tabakayı da geçiyor. Geçtiği zaman ne yapıyor? Bünyesindeki e, kurkumini de oraya bırakıyor ve dolayısıyla kanser hücrelerinin ölümünü sağlıyor. Yani bir yerde makrofaj lezyonlarının yaptığı işi yapıyor. O yüzden bentonitle tedavi, kurkuminle tedavi dünyada artık yavaş yavaş literatür haline geliyor yani.